Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber benim tüm kaynak kitaplarımı sizlerle bakacağız. Bakalım benim hangi kaynaklarım varmış. Bunları zaten arkadaşlar aralarında bitenler var. Daha hiç başlanmamış olanlar var. Bitmek üzere olanlar var. Yarılanmış olanlar var yani arkadaşlar. Var da var. Zaten bir sürü kaynak olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları set set inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten incelemek adına, yani inceleyeceğiz derken ben onları göstereceğim. Tabi en ince ayrıntısına kadar bakamayız çünkü aşırı fazla kaynak var. Şurada da okuma kitaplarım var arkadaşlar. Onları da videonun sonunda göstermek istiyorum. Yaz tatilinden bu yana okuduğum kitaplar. Şimdi o zaman kaynak kitaplarla hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak buradan başlamak istiyorum çünkü ee, en aşağıda duruyor. Böyle arkadaşlar K R Akademi'nin poster notları var arkadaşlar. İlk öncelikle e, hangi dersler olduğunu da hemen göstereyim. E, din kültürü var arkadaşlar. E, Türkçesi var. <laughs> Türkçesi var arkadaşlar. İngilizcesi var. Şöyle hemen bunu da gösterelim. Matematiği var arkadaşlar. Feni var. E, o şekilde yani e, tüm dersleri var tabii ki. Hemen bunları göstereyim arkadaşlar. Zaten yedinci sınıfta da kullanmıştım. sekizde de güzel bir şekilde kullanıyorum. Yazılılarda falan da çok faydası oluyor arkadaşlar bana. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bu en üst köşeden başlayalım. Hemen arkadaşlar ilk öncelikle Mozaik Yayınları'yla başlıyorum. Mozaik Yayınları'nın bende kaç kitabı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mozaik Yayınları'ndan sekiz kitabımız var arkadaşlar. Bunların ne olduğuna tek tek bakalım. Bir şey devriliyor gibi sesler geliyor ama. Umarım böyle bir şeyler olmuyordur. Neyse hemen başlıyorum. Ee, mozaik matematik var arkadaşlar. Daha sonrasında e, Hit, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük var. E, bu deneme deneme şeklinde. Bu arkadaşlar intro e, denemeleri var. E, daha sonrasında paragrafı var arkadaşlar Mozaik Yayınları'nın. Hemen sonrasında e, tekrardan bir matematik var. Neden iki tane matematik var? Birini öğretmenim vermişti. Biri de şeydi yani. E, benimki kargodaydı aslında. Öğretmenim de vermiş. İki tane oldular bundan dolayı. Daha sonrasında arkadaşlar fen bilimleri var. Mozaik Yayınları'nın hemen sonrasında İnkılap Tarihi var. Ve hemen sonrasında Türkçesi var. Zaten zor bir kaynak, seviyesinden çok bahsetmeye gerek yok. Genel olarak biliyoruz. Ee, daha hiç başlamadığım bir seri. Çünkü e, henüz başlayamadım. Bir tek neyine başladım biliyor musunuz? Denemelerini, introlu yedili deneme setlerini çözdüm. Çünkü elimde başka deneme yok. Hani okulda olduğumuz denemeler var bir tek. Ondan dolayı onu çözüyorum. Şu anlık e, sadece diğerlerine henüz dokunmadım. Onu da zaten yedi denemeden ilk ikisini çözdüm. Sadece hemen bunları şöyle karşıya alalım. Hemen şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Yeni setimiz Fenomen. Hatta şunlar da fenomen sanırım. Evet, bunlar da fenomen. Bunları ilk öncelikle fenomenin arkadaşlar Türkçe faskülleri var. Böyle birinci faskül, ikinci faskül gibisinden arkadaşlar ilerliyor. İşte yazım kuralları, paragrafta anlam, sözcük, cümlede fiilimsiler, cümlenin ögeleri gibisinden ilerliyor arkadaşlar. Buna henüz hiç başlamadım.
Ee, daha sonrasında arkadaşlar Fenomen B matematik var. Fenomen din kültürü var. Ee, fenomen fen bilimleri var. Ee, fenomen paragraf var. Çok ağırlar. Fenomen İngilizce var. Fenomen B'nin Türkçesi var ve Fenomen'in İnkılabı var arkadaşlar. Ee, zorluk seviyesi olarak zorun ortası gibi diyebilirim yani. Ee, öyle bir derecesi var yani. Ekstra ekstra zor olduğunu söyleyemem. Tabi bunun bir de A'sı var ama A'sı aşırı kolay. Ben ondan dolayı B'sini almıştım. Bu da arkadaşlar İnkılap tarihi. Hemen devam ediyorum arkadaşlar Newton yayınlarıyla. Newton yayınlarının e, bu arada Fenomen'in kaç kitabı var bende ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada var. Bir de faskülleri var. Fenomen yayıncılığında sekiz tane e, kitabı var bende. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında şurada da var bu arada Newton yayıncılık. Bunların hepsini aynı yere koysaymışım keşke ama neyse, set set ilerliyorum zaten. Newton yayınlarının adım adım zirveye seti. Ee, arkadaşlar dört tane var. Bunları yaz tatilinde bitirmiştim. Hemen bunları gösterelim. Türkçesi arkadaşlar şu şekilde. Hemen ardından fen bilimleri, etkinlikli, kolaydan zora doğru ilerleyen bir kaynak. Hemen ardından inkılap tarihi. Ve son olarak da arkadaşlar matematiği. Ee, söylediğim gibi kolaydan zora doğru ilerliyor. Normalde Newton yayıncılık ortayla zor arası bir yayın ama adım adım zirve, yani zaten adım adım olmasından anlıyorsunuzdur ki birazcık daha kolay arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Protein yayınlarının şöyle, bunun ne olduğunu emin olamadım ama protein setinin içinden çıkmıştı. Ama İncek serisi ve İno yayıncılık diyor. Büyük ihtimalle bu da proteinin bir şeyi olabilir ya da olmayabilir, bilmiyorum. Şu an çok önemli değil. Hemen devam ediyorum. Protein yayınları paragrafını bunu arkadaşlar ben şeyde bitirmiştim. Yaz tatilinde bitirmiştim arkadaşlar. Bu arada orta seviye bir kaynak. Protein matematik arkadaşlar. Bunu yaz tatilinde öğretmenim vermişti. Hiç başlamadım. E, din kültürüsü. Bir dakika. Ondan önce bir matematik daha var. Kaynaklarının çifter çifter olması peki. Matematik bir tane daha var arkadaşlar proteinin. Bu matematiği söylediğim gibi hiç başlamadım çünkü e, aslında e, bundan iki tane var. Şimdi bu setin içinden çıktı. Bunu da yaz tatilinde öğretmenim vermiş. Setin içinden çıkınca bunu almak zorunda kaldım. Bunu çözdüm, bu kaldı. O artık Berat'a kalacak arkadaşlar. Yani aynı kaynaktan iki tane çözmenin bir yararı yok. Özellikle matematikte. Hemen arkadaşlar ardından din kültürü var. Din kültürü aşırı kolay, diğerleri orta seviye. Türkçesi var arkadaşlar. Zaten bu bitenlerden miydi? Evet, bu da biten kaynaklarımız arasında. Bunu sene içerisinde bitirdim. İnkılap tarihi var. Ve fen bilimleri var arkadaşlar. Orta seviye bir kaynak olduğunu söyleyebiliriz yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar şuradaki kaynaklarımız seti olmayan kaynaklar. Bunlar şöyle, bunların arasında seti olan bir tek e, ilk çeyrekler var.
Bunun ikinci çeyrekleri de var. Ee, bunu da set olarak göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle ki ikinci çeyrekler yeni geldiği için ben ilk çeyrekleri seti olmayanların arasına koymuştum ama artık onda seti oluşuyor yavaş yavaş. Poster notların e, sol faskülleri var arkadaşlar. İlk, ilk çeyrekler, bunlar da ikinci çeyrekler arkadaşlar. E, ilk çeyrekleri zaten bitirdim. Yaz tatilinde ve okulun başlarında falan bitirmiştim zaten. İkinci çeyreklere daha hiç başlamadım. Zaten yeni geldiği için henüz hiç başlama fırsatı bulamadım. O şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunları da buraya koyalım hemen. Daha sonrasında e, hepsi gerçekten tekli olan kaynaklarla ilerleyelim arkadaşlar. Burada kaynaklarımızın hepsi tekli tekli. Gezegen Yayıncılık. Gezegen Yayıncılığın bir kitabı Madalyon Kamp kitabı diyor arkadaşlar. Madalyon Kamp kitabı, yani hiçbir şekilde başlamadım buna. Yaprak testler, bu İngilizce azıcık çözmüştüm. Çok basit sorular vardı. Çözmeye çok şey yapmadım. Analiz yayınlarının bu arada. Daha sonrasında arkadaşlar beş miydi bu? beş diye hatırlıyorum ama evet, beş yayınlarının böyle e, şeyleri e, ne diyeyim, böyle çek kopar testleri yani arkadaşlar. Bunları biraz çözmüştüm. Sonrasında buna hiç başlamadım arkadaşlar. Nartest Türkçe. Ee, yine hiç başlamadıklarımdan Maraton Yayıncılığın Türkçesi var arkadaşlar. Hiç başlamadığımdan ve başlamaya düşünmediğim bir kaynak din kültürü ee, şey İ O K yayıncılık diyor. Yani aşırı basit bir kaynak. Çözmeyi pek düşünmüyorum. İngilizce de aynı şekilde. İçerisinde bunda yirmi dört test varmış. Din kültürden de yirmi dört test. Burada arkadaşlar yaz tatilinde bitirdiğim bir kaynak var arkadaşlar. E, dindersi nokta t k diyor. Onun dışında yayıncılığın ismi yok. Çünkü ben bunu e, yaz tatilinde gittiğim okulda öğretmenimizin çıkarttığı bir kitap, Talip, Talip Orhan. Ondan dolayı almıştım. Orada kullanıyorduk arkadaşlar. Aynı zamanda ben kendim test kitabı olarak da kullanıyordum. E, o şekilde söyleyebilirim. Bitti yani. Bunu e, kursta kullanıyoruz. E, arada kendim tabii kullanıyorum. Muba yayıncılık. Kolay bir kaynak. Bu daha yeni olduğu için bunu yeni öğretmenim verdi. E, buna hiç başlamadım arkadaşlar. Paragraf arı yayıncılık. Hemen devam ediyorum. Mantıklı paragraf. Bunu zaten videolarda falan görmüşsünüzdür. Kullanıyorum. Hatta sanırım bitmesine de az kaldı diye hatırlıyorum. Aynen öyle arkadaşlar. Edebiyat Sokağı yayınları bu arada. Hemen Usta İşi Matematik'le devam edelim arkadaşlar. Bunda e, veri analizine kadar geldiğimi hatırlıyorum. En son e, güzel bir kaynak alabilirsiniz. E, aynı zamanda e, Kerim Hoca e, ortaokul matematik. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bu The English. E, bunu da kursta yine kullandığımız bir kaynak arkadaşlar. E, ama kursta pek kullanmadığımız için ben evde kullanıyorum. For and Elf diyor. Sonuç yayınlarının İngilizcesi kolay bir kaynak. E, kullanıyorum kendim. Dördüncü üniteye kadar geldim. E, Liderler Karması Problemler. Buna henüz hiç başlamadım. sekiz yayın, on altı deneme. İçindeki yayınlar Özdebir, İSEM, A plus, Açı, Workwing, K D Akademi, Okulpedia, Yayın Ligi. E, ben Korkmayan Fen Bilimleri. Bunda da yine e, şey çözüyorum arkadaşlar. E, bunda da e, yayını Ata Yayıncılık arkadaşlar. E, Günay Yayıncılığın Bumerang Fen Bilimleri var arkadaşlar. Hemen daha sonrasında da Zengin Defter Türkçe diyor arkadaşlar. Bu da Sözün Özü yayınları.
Arkadaşlar şimdi bunları tekrar hemen şöyle bir koyalım yerlerine. Aynı zamanda bir sayalım arkadaşlar kaç kaynağımız olduğunu. Şöyle bunu tabii koymak biraz zor olacak ama şöyle koyabiliriz diye düşünüyorum. Hemen yavaştan saymaya başlayalım isterseniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane burada var. Hemen şöyle ee, fenomen var. Burada şu neymiş? Ha, protein var. Kaç tane dedim? <laughs> altı mı? on altı kaynağımız var şu an burada. Hemen on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Hemen hızlıca ilerliyoruz. yirmi dört kaynak burada var. Daha sonrasında yirmi beş, yirmi altı, ee, çok fazla var. yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz oldu şu anda. Ee, şurada bayağı bir var. yirmi sekiz. Bunu şöyle koyalım arkadaşlar o zaman. Öyle sayalım. Çünkü çok fazla var ve üst üsteler. yirmi yedi, yirmi sekiz mi demiştik en son? Ee, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ee, şurayı bir sayalım. otuz altı. Şunun içinde altı tane var. Ee, kırk iki. Bunun içinde de altı tane var. kırk sekiz tane var arkadaşlar. Hemen burada Kara Akademi'nin e, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç tane poster notlarla var. E, mozaik yayınlarını unutmuşuz. Unutulur mu? Unutulmaz. elli üç dedik. elli dört arkadaşlar. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış tane kaynağımız var arkadaşlar. elli dokuz, altmış, altmış bir tane kaynağımız var arkadaşlar. Hemen şu sırayla ilerleyelim isterseniz. Buradan hemen devam edelim. Hemen arkadaşlar Sinan Kuzucu yayınlarını almaya çalışacağım. Birazcık fazla Sinan Kuzucu yayınları. Ee, Sinan Kuzucu yayınlarını aldım arkadaşlar. Hemen bunları göstereyim sizlere. Ee, ilk dozlar niye böyle karışık burası? Ee, ilk dozların arkadaşlar yirmili sarmal deneme matematiği var. Zaten tam M E B tarzında sorular var arkadaşlar. Yani tam böyle M E B'in zorluğunda sorular var. E, fen bilimleri yirmili sarmal denemeler var. İlk dozlar. E, İnkılap tarihinin kırklı sarmal denemeleri var. Türkçenin yirmili sarmal denemeleri var. Hemen ardından Türkçenin Sinan Kuzucu Soru Bankası, Fen Bilimlerinin Sinan Kuzucu Soru Bankası, İnkılap tarihinin Sinan Kuzucu Soru Bankası, Matematiğin e, Sinan Kuzucu Soru Bankası. Bir tık zor matematik var bir de arkadaşlar. E, burası Bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Söylediğim gibi M E B tarzında soruları var. Kesinlikle almanızı tavsiye ettiğim kaynaklardan. Zaten bu kaynakların hepsini neredeyse tavsiye ediyorum. Bir tek kullanmadıklarım var. Onları zaten söylüyorum. Kullandıklarımı ama hepsini tavsiye ediyorum. Etmediğim olursa zaten ben size söylerim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bu da Son Viraj Yayınları'nın Formula serisi. İnkılap tarihinden iki tane var. <laughs> Kitapların hepsinden ikişer ikişer. Mozaik'te, Mozaik'te iki tane vardı sanırım. Daha sonrasında proteinden iki tane var. Bundan da iki tane var. Şimdi bunun bir tanesini öğretmenim vermişti. Bir tanesini de ben almıştım yine setin içinden çıktığı için. O şekilde bundan iki tane. Biri Berat'a kalacak artık. Biri, birinde işte ilerledim. Bayağı çözüyorum hala işte o şekilde. Diğerinde hiç başlamadım tabii ki. İkinci kez başlamanın bir gereği olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Formula fen bilimleri. Formula paragraf yine hiç başlamadım. Çünkü yeni olduğu için henüz başlama fırsatı bulamadım. Formulaya tekrar döndüğümde paragrafına da başlayacağım. Formula matematik arkadaşlar ve son viraj formulanın Türkçesinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Ee, Okyanus yayınlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Okyanus yayınlarının zaten bildiğiniz gibi serileri var. Classmat, Master, e, Çıkıt gibi. Çıkıt din kültürü var arkadaşlar. E, orta seviye olduğunu söyleyebilirim. Yani din kültüründe ne kadar zorlanabilecekse zorluyor zaten. Yani din kültürü çok fazla zorlanabilecek bir ders değil zaten. Classmat'ın Türkçesi var arkadaşlar. E, Okyanus Master'ın İnkılabı var. Okyanus Master'ın Türkçesi var. Hem Classmat'ın var hem de Master'ın var arkadaşlar. E, Master'ın paragrafı var. Bu Master paragraf bitti arkadaşlar. Okyanus Master Türkçe e, çözüyorum şu anda. İnkılap tarihini arkadaşlar e, şey e, çözüyorum. E, Classmat'a hiç başlamadım. Din kültürünü de çözüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar Okyanus Master'ın matematiği de var. Tabii ki matematiğini de aldım ama şöyle bir sorun var ki Okyanus Master matematikten ben öğretmenime soru götürmüştüm. E, o da sorumuza bakacaktı. Soruma bakacaktı. Ondan dolayı şu an kitap bende değil. E, ama o da var yani. Ondan dolayı şurada altmış birde altmış iki olarak sayalım. Çünkü bunları tekrar saydığımda unutabilirim. altmış iki olsun burası yani. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle işleyen zekam bu. Aa, bir de Okyanus Master'ın şeyi var. Yeşil olunca bunlarla beraber tuttum bir an. Okyanus Master'ın feni var arkadaşlar. Bir de tabii ki hemen İşleyen Zeka yayınlarıyla devam edelim arkadaşlar. İşleyen Zeka yayınlarının fen bilimleri branş denemeleri var. Fen bilimlerinin soru bankası var. İngilizcenin soru bankası, din kültürünün soru bankası, İngilizcenin branş denemeleri ve din kültürünün branş denemeleri. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Şöyle iki tane branş deneme, iki tane soru bankası, üçüncü soru bankası, üçüncü branş denemeler e, şeklinde kaç tane kaynak var? üç, altı, altı tane de İşleyen Zeka yayınlarının e, bu ne serisi bu? E, bu şekilde arkadaşlar Üçlü Kuvvet'ti herhalde ismi diye hatırlıyorum. Serisinin kitapları var arkadaşlar. Bunları da hemen bunların üstüne koyalım. Hemen devam ediyorum. Yine Newton Yayıncılık. Newton Yayıncılık şurada da vardı. bir, iki, üç, dört burada vardı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kaynağı varmış. Kondisyon paragraf, kondisyon paragraf arkadaşlar zaten bitirdim. Bunu okulun başlarında ilk haftalarda falan yeni başlayıp hemen bitirmiştim hatta. Ee, burada arkadaşlar e, bu İnkılap Tarihi All-Star denemelerini de bitirdim. Yine e, Türkçe denemelerini de bitirdim. Şu ikisini hala kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar henüz bitmedi.
Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Hız yayıncılık paragraf var. Bu paragrafı e, sanırım yaz tatilinde falan bitirmiştim arkadaşlar. E, bunu buraya koyalım. Onlarla çözdüm, görmemişsinizdir bu aralar. İngilizce e, yok. Ha, İngilizce hibrit var arkadaşlar. İngilizce hibritte de e, zaten e, bunu da bitirmiştim arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir de Türkçe hibrit var arkadaşlar. Türkçe hibrite de hiç başlamadım henüz. Çünkü bayağı etkinlikli, böyle kalın bir kaynak. Henüz başlama fırsatı bulamadım. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. E, Team, Team Elt Publish diye geçiyor. E, bunun arkadaşlar Ahead with English var. Bir de Combo Team var arkadaşlar. Bu Combo Team'i e, biz yani şeyde kullanıyoruz. E, okulda kullanıyoruz. Bunu da şey olarak kullanıyoruz. Kullanmıyoruz. Ben kullanıyorum. Onu da kendim test kitabı olarak aldım beğendiğim için. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hiper zeka. Hiper zeka yayınlarının hep matematik denemeleri. Bunu normal evde kendim kullanıyorum. E, Bal matematik, bunu ise e, okulda kullanıyoruz arkadaşlar. E, hiper zekanın hep denemelerini tavsiye ederim ama bal matematiği pek tavsiye etmem açıkçası. Çünkü zor sorular da var arada ama yani temel sorular var. Eğer temelden başlamak isteyenler olursa tabii ki kullanabilirsiniz. Intro yayınlarının Türkçesi bu bitti arkadaşlar. Intro yayınlarının feni, bunu kullanmaya devam ediyorum. İşleyen zeka mıydı bu da? Evet, yine işleyen zekanın arkadaşlar matematiği, yörünge matematiği, bir de işleyen zekanın yörünge paragrafı. Bu paragraf bitti. Bu sempatikler, bu sempatiklere daha hiç başlama fırsatı bulamadım. Ünlüler karması, karması sempatik din kültürü <laughs> ve ünlüler karması sempatik İngilizce arkadaşlar. Bunlara henüz başlama fırsatı bulamadım söylediğim gibi. E, bu da Kafa Dengi'nin e, İnkılabı, e, ikinci ünitenin bir yerlerindeydim diye hatırlıyorum. E, Kafa Dengi din kültürü, yine buna da hiç başlamadım. Son olarak da arkadaşlar Periyot yayıncılığın e, fen bilimleri ve Türkçesi. Türkçesine hiç başlamadım. Fen bilimlerini de çözüyorum arkadaşlar. O şekilde olduğunu söyleyebilirim. Hemen bunları da isterseniz hızlıca bir e, sayarak bir hemen bunları da kapatalım arkadaşlar. E, bunların olayını da şunları hemen şöyle bir koyayım. Şöyle bir düzeyim. O şekilde sayayım. E, şuradan başlasak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, e, on iki, on üç, şöyle on dört, on beş, on altı, on yedi. Tamamdır. on sekiz, on dokuz, ee, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Azıcık fazla kaynağım var galiba. Ee, şuradan hemen şunlarla devam edelim. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, yan tarafı geçem-, geçemeyecek galiba. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kolum yoruldu bu arada. kırk. Şöyle hemen Sinan Kuzucularla devam edelim. kırk bir, kırk iki, arkada bir şeye takılıyorlar ama kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı ve kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz tane var arkadaşlar. Onları saydım. Ee, kırk dokuz tane var arkadaşlar. Şurası da altmış iki mi demiştik? Şurası arkadaşlar altmış iki. Şu poster notlarla beraber. Şurası da kırk dokuz. İkisini toplarsak arkadaşlar sanırım yüz on bir ediyor. <laughs> Yanlış hesaplama yapmadıysam kırk dokuz, altmış bir, altmış iki. Evet, yüz on bir. yüz on bir tane kaynağım var arkadaşlar. Şu anda şimdi al, başka alacak mısın falan gibi soranlar olursa şöyle söyleyeyim. Ee, şu poster, e, notlar soru fasiküllerinin üç ve dördüncüsünün şey, e, tamamlama ihtimalim var. Bir de büyük ihtimallerle hatta kesinlikle inşallah Sinan Kuzucu'nun arkadaşlar e, ikinci dozlarını da almayı düşünüyorum. İlk dozlar zaten bildiğiniz gibi birinci dönem kapsıyor. İkinci dönem kapsayan kısmında inşallah alacağım. Arkadaşlar bir de Sinan Kuzucu'nun e, yeni bir e, şeyi çıkacak, tematik diye. E, o setinden de yine almayı düşünüyorum. Yine arkadaşlar Mozaik'in de yeni bir seti çıkacak. E, ondan da yine almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onların dışında da almam herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar artık. Çünkü aşırı fazla kaynağım oldu. E, okuma kitaplarımı da hemen söyleyeyim isterseniz. Ee, arkadaşlar bir de hemen denemelerim var. Biraz da denemelerden bahsedelim. Arkadaşlar bu denemeler okulda yaptığımız denemeler arkadaşlar. Onun dışında <laughs> burada ne var? Onun dışında arkadaşlar burada işte okulda yaptığımız denemeler var arkadaşlar. Bu denemeleri şimdi biz okulda yapıyoruz. İki haftada bir şek- olacak şekilde yapıyoruz ama iki haftada birden fazla çözmek istiyorum. Ondan dolayı bir dershanenin arkadaşlar e, sadece deneme kulübüne gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, inşallah deneme kulübünün e, de denemelere gireceğim sadece, o şekilde söyleyeyim. Eğer o da olmazsa e, şey yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde deneme alarak kendim işte denemeleri evde kendi kendime yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu denemeler yetersiz geliyor. E, tabii iki haftada bir de iyi yani ne kadar yoğun yapılabilir ki okulda denemeler yapılması yasaklandı. Sadece hafta sonu yapabiliyoruz. Ama yine de söylediğim gibi dershane deneme kulüplerine de gitmeyi düşünüyorum. Bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen okuma kitaplarımı yaz tatilinin başından beri okuduğum kitapları hemen göstereyim arkadaşlar.
Evet, bunları da hemen gösterelim. Şu kutuyu hemen çekelim arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle e, şuradan en üstten başlıyorum arkadaşlar. Beyaz Leke Aslı Arslan'ın kitabı. Sonrasında bunlar niye bu şekilde olduğunu bilmiyorum. Çünkü sıralama gördüğünüz gibi bir tıkçık karışmış ama e, düzenlemeye üşendiğim için. E, hemen arkadaşlar Ötenazi Okulu serisi var arkadaşlar. Şurada birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Şurasını da göstereyim. Postitledim çünkü. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu seriyi ikinci kez okuyordum ki e, üçüncü kitabından sonra bıraktım ikinci kez okumayı. O şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Neden öyle bir şey yaptım? Çünkü yeni kitabım gelmişti. Onu okumaya karar vermiştim. Daha sonrasında arkadaşlar Yaralı Sar serisi var. Ee, onun da <laughs> birazcık karışık olduğu için arkadaşlar bu burada olması lazım. Zaten benim en sevdiğim kitap serisi bildiğiniz gibi. Ya da bilmiyorsanız biliyorsunuz artık. Bu şekilde arkadaşlar Yaralı Sar serisini de üç kez okudum arkadaşlar. Ee, şöyle hemen göstereyim. İlk iki kitap postlenmiş, diğerleri postlenmemiş. Onları da inşallah sonra tekrar okurum diye düşünüyorum. Çünkü çünkü çok sevdiğim bir seri arkadaşlar. Bunları da buraya koyalım. Daha sonrasında arkadaşlar e, Varislerin Oyunu, Adaro Yağmur'un kitabı. Çok güzel bir kitap bu arada, tavsiye ederim. Okuyabilirsiniz. E, zaten Yaralı Sar da çok güzel. Beyaz Leke de çok güzel. Varislerin Oyunu da. Bu da güzel. Gökçen'i çok şey yapamadım, beğenemedim bir tek. Onun dışındakiler güzel yani zaten. Gökçen de e, şöyle göstereyim. Şu birinci kitabı. Böyle. E, ikinci kitap arkadaşlar şu şekilde. Üçüncü kitabı da e, şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kalınlıklarını zaten görüyorsunuz. Beyaz Leke bayağı kalın. Bunu zaten yeni aldım. E, yani daha yeni başladım ama iki günde kaçıncı sayfaya gelmişim. E, hemen bakabilirsem inşallah. Yo, ben burada değilim ki. Ha, yüz altmış ikiye gelmişim iki günde arkadaşlar. O şekilde. Sarınca zaten kitapları gayet okuyorum yani, öyle söyleyeyim. Söylediğim gibi bu seriyi üç kez okudum. Bu seriyi iki kez okudum. Diğerlerini birer kez okudum. O şekilde. Ee, zaten e, kitaplar üç yüz sayfa, yani Yaralı Sar serisi zaten üç yüz sayfadan falan oluşuyor bir kitabı. Ötenazi Okulu da yine aynı şekilde üç yüz sayfa civarından oluşuyor. Gökçen serisi de beş yüz altı yüz sayfa o civardan oluşuyor. Ee, bu kitabı hatırlamıyorum. Sanırım dört yüz diye hatırlıyorum ama beş yüz mü? dört yüz altmış sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yıkılacak diye korkuyorum. Beyaz Leke de yedi yüz altmış dört sayfadan oluşuyor. Ezberledim artık. Herkes okulda kaç sayfa diye sorduğu için artık ezberledim. Bu da kutusu arkadaşlar. Bunları da göstermek istedim okuduğum kitapları da. Yani sadece tabii kaynak kitapla çözüyorum ama kitapla okuyorum yani. Kitap okumayı da size tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bunları yedinci sınıfta falan hiçbir şekilde okuduklarım yok. Tamamen yedinci sınıfın yaz tatili, yani sekize geçerken bir sekizinci sınıfken okuduğum kitaplar. Bunların hepsi hem de şu ana kadar okudum. Herhalde sonuna kadar bayağı böyle bunların da boyunu geçer diye düşünüyorum. Çünkü kitap okumayı da çok seviyorum hani. E, tabii ki hani şey olarak da okumanız gerekiyor böyle Türkçe paragraf, işte yeni nesil sorularınız gelişsin diye. Ama ben tamamen hobi olarak okuyorum. Seviyorum ondan dolayı arkadaşlar. E, o şekilde bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Bir de kitapları bir kez okumuyorum. iki üç kez okuyorum. Bir nedeni de kitaplar çok pahalı. Kaynak kitaplar da çok pahalı. Mesela bunu mesela bir atıyorum bir kaynak kitap serisi E, bin T L falan oluyor mesela. Bunların da bir serisi böyle bin T L oluyor. Neredeyse eşdeğer olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ondan dolayı pahalı olduğu için e, birkaç kez okumam gerekiyor. Yoksa yazık olacak yani. Yani kütüphaneden falan da tabii ki alıp okuyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sadece evde böyle görünce motive oluyorum. Ondan dolayı daha çok almayı tercih ediyorum. Bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tüm kaynak kitaplarımı sekizinci sınıf için kullandığım, bitirdiğim, kullanacağım, yarıladığım, bitmek üzere olan kaynaklarımın hepsini gösterdim. sekizinci sınıf boyunca okuduğum kitaplarımı da gösterdim arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Ee, bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Onun dışında şimdi aklıma geldi. Ayrıca okuduğum kitap da vardı. <laughs> Ee, şey, e, fen bilimleri öğretmenim bazen e, kitap veriyor. Onun tavsiye ettiği kitapları da okuyorum. Ee, oradan da dört kitap mı okumuştum? Evet, dört kitap da oradan okumuştum. Neydi isimlerini şimdi hatırlayabilirsem. Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe, Filippo Ben ve Kiraz Ağacı. Ee, ondan sonra Liste ve Son Kelime. Liste ve Son Kelime çok güzeldi bu arada. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Bir de onları okudum. Onlar da yaklaşık iki yüz üç yüz sayfalık kitaplardı arkadaşlar. Onları da unutmayalım yani. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz arkadaşlar.